Ünlü sanatçı İlhan Şeşen yaşamını yitirdi. Uzun süredir kanser tedavisi gören sanatçının vefatı ailesi tarafından yapılan açıklamayla duyuruldu. Açıklamada, "Sevgili eşim, canım babamız, biricik dedem İlhan Şeşen'i kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Tüm sevenlerinin başı sağ olsun" denildi. İlhan Şeşen'in ardından eşi Arzu, oğlu Fırat, kızı Melis ve torunu Nefes kaldı.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yaptığı paylaşımda da sanatçının ölümünden duyulan derin üzüntü dile getirildi. Mesajda İlhan Şeşen'in Türk müziğinde kalıcı izler bıraktığı vurgulandı, ailesine, sevenlerine ve sanat camiasına başsağlığı dilendi.
1948 yılında Manisa'da doğan İlhan Şeşen, müzik hayatına 1968 yılında dans müziği orkestralarında şarkı söyleyerek başladı. 1971 yılında Kavga adlı ilk 45'liğini çıkardı. Hukuk fakültesini bitirdikten sonra yaklaşık 10 yıl avukatlık yapan sanatçı, 1983 yılında bu mesleği bırakarak yeğenleri Gökhan ve Burhan Şeşen'le birlikte Grup Gündoğarken'i kurdu.
Müzik kariyeri boyunca birçok hit esere imza atan Şeşen, hem kendi seslendirdiği şarkılarla hem de başka sanatçılar için yazdığı söz ve bestelerle hafızalara kazındı. Ayşegül Aldinç'in Fark Etmez, Nüket Duru'nun Aşık Oluyorum Eyvah, Leman Sam'ın Rüzgar ve Ayrılığa Dayanamam, İzel Ercan'ın Geri Dön, Kerim Tekin'in Yine Beni Sev, Metiner'in Gördüğüme Sevindim, Yonca Lodi'nin Aşk Layık Olanda Kalmalı ve Fal, Kenan Doğulu'nun Ellerimde Çiçekler adlı şarkılarında onun imzası bulunuyor.
Sahne dışında oyunculuk alanında da üretken olan Şeşen, Mühürlü Güller, Aliye, Çocuğun Var Derdim Var, Gönül Çelen ve Anadolu Kartalları gibi yapımlarda rol aldı. 1990'lı yıllardan itibaren ekranlarda ve sahnelerde varlığını sürdüren sanatçı, 2023 yılının sonunda akciğer kanserine yakalandığını açıklamıştı.
Vefat haberi üzerine müzik dünyasından ve sanat camiasından birçok isim duygularını paylaştı. Fuat Güner, sanatçının vefatını derin bir üzüntüyle karşıladığını belirtti ve "Bir hafta önce görüşmüştük. Uzun zamandır bu mücadeleyi veriyordu. Yazdığı sözleri hissederek, yaşayarak yazan bir arkadaştı" dedi. Ayşegül Aldinç, İlhan Şeşen'in özel bir insan olduğunu ifade etti ve tüm sanat camiasına başsağlığı diledi. Nüket Duru, "Böyle eser bırakanlar öldü lafını hak etmez" diyerek sanatçının anısını onurlandırdı.
Türkü Akbayram, "Ah bu eksilmeler" sözleriyle duygularını dile getirirken, Bülent Ortaçgil, "Bir dostumuzu daha kaybettik" dedi.
Işın Karaca ise bir çınar daha aramızdan ayrıldı. Yattığın yer huzurla dolsun ifadelerini kullandı. Ata Demirer, Şeşen'in kariyerinin başında kendisini izlemeye geldiğini hatırlatarak, hayatımın en zor ve en güzel yıllarının değişmez müziği, nur içinde yat. Yarattıklarıyla hep var olacak sanatçılardan biri şeklinde konuştu.
İlhan Şeşen geride unutulmaz eserler, değerli dostluklar ve derin izler bırakarak aramızdan ayrıldı. Onun deyimiyle gecelerden bir gece, o bir yıldızdı. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.